Benim ismim Abdülselam Çıkan. Hınıs Burhan Mahallenin muhtarıyım. bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Üç çocuk babasıyım. Bizim köyümüz Burhanköy altmış yetmiş haneden mevcuttur. beş yüz nüfusumuz var. E, iki yüz elli hane bizim köyde İstanbul'dan şu an ikamet etmektedir. Göç etmekte daha doğrusu. E, genelden İstanbul Esenler'de oturuyorlar. E, oradaki çalışan arkadaşlarımız hep yani konfeksiyon işleri yapıyorlar. Bayağı bizim iki yüz elli hanemiz orada. beş yüz yakın orada nüfusumuz orada ikamet etmekte. E, genelden Esenler'de oturuyorlar. Geçim kaynakları hep yani konfeksiyondur yani orada çalışıyor gençler. Yani gençler kesimi yani buradan köyde pek kalmıyor yani. Yani köyde kalan gençler pek çok az yani. Hepsi İstanbul gurbete gidiyorlar. Orada çalışıyorlar. Kendilerinin geçimini kaynağı, geçimi için oraya gidiyorlar. Bizim Burhanköy geçim kaynağı abi hayvancılık, bir de tarım var. Genelde buğday, arpa ekiyorlar. E, malumunuz bu sene biraz kurak geçtiği için çok sıkıntı çektik. Yani hep zarar ettik daha doğrusu. Aha, malcılık da şu an büyükbaş malcılık yapıyoruz. Küçük baş mal bu köyde yok. Hep büyük baştır. Şimdi bizim he Erzurum, Hınıs, Hınıs ve Burhanköy Erzurum arası abi iki yüz kilometre. Bayağı bir uzak. Yani Hınıs biz yani genelde yani il olmasını istiyoruz. otuz bin nüfusumuz var. Yani önce nüfusumuz yüz bine çıktı. yüz binden göç ede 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 şu otuz bine düşmüş. E bizim yani bu köy ova bir köydür. Çevremizdeki mevcut olan köyler Belitaş var, Haramlı var. Ondan sonra Ovakozu var, Erence var, Yeniköy var, Karabudak var, Karaköprü var, Dedeveren var, Maruf var, Şabadin var. Yani bunların hepsi bizim hudut köylerimizdir yani. Şimdi Burhanköy ismi abi yani Burhan kuruluştan beri ismi Burhan.
İsim hiç değişmemiş yani. Önceki isim neyse şimdiki şu an isim de yine aynı Burhan'dır. Ee, bizim bu köyde hiç yani yabancı yaşamamış, Ermeni falan bu köyde yaşanmamış. Hep yerli bir köy. Şimdi aşiret olarak e, üç aşiret var. Yani böyle yani ufak aşiretler yani diyelim. Yani biz mesela yani ben kendi aşiretimi söyleyeyim. Biz Urfa'dan gelmişiz. Urfa'nın Söğürek'ten gelmişiz. Bizim aşiretimiz ismi de Dotki'dir. Dotki aşiretinden gelmişiz. Ama bu köyde Hoyti de var. Efendime söyleyeyim, Dümili de var. Genelde bunlar yani. Köyümüzün beri bili beraber abi çok güzel, çok mükemmel. Yani yaşlar olsun, gençler olsun, yani birliği beraberliğimiz çok mükemmeldir. Yani diyelim bir yerde bir işimiz varsa hepsi hepimiz yani böyle birlikten girip o işimizi yapıyoruz abi. Diyelim bir yolda bir yani bir çalışma yolda bir çalışma olursa hemen hepimiz gidiyoruz. Veyahut bir kanal açılırsa çağırdığımız zaman hepimiz gidiyoruz. O işimizi görüyoruz yani. Yani birliği beraberliğimiz abi çok iyi. Allah eksiklik vermesin, çok iyi. Burada gurbetçilere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Herkesin herkese başarılar diliyorum. Herkes kendi işini iyi bir şekilde yapsın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Köyümüzü unutmasın. Yani böyle köyümüzü unutmasınlar. Böyle yani sık sık her bayramdan köye gidip gelsinler yani. E geç nesilde mesela bu gurbet çıktı, İstanbul çıktı, bilmem İzmir çıktı. Şu an gençler yani gidip gelmeseler nesil yani kaybolacak yani. Yani köyün unutulacak yani gidip gelmeseler. Yani ben onlar benim tercihim onlara budur. Yani köye gidip gelsinler, köyde irtibatını kopmasınlar. Tekrar belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Size de selam, saygılarımı sunuyorum. Size hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buraya kadar geldiniz, yoruldunuz. Hakkınızı helal edin. Hoş geldiniz.
Ben Adil Daşburun, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Burhanköy'de doğdum. Burhanköy'de büyüdüm. Çocukluğum burada geçti. Valla köyde biz e, okulu, ilkokulu bitirdikten sonra biz kurbete çıktık. O zaman şartlar biraz daha farklıydı. O zamanlar biz işte büyük şehirlere gittik. İstanbul gibi daha büyük şehirlerde biz çalışmaya gittik. Farklı işlerde çalıştık. Ben ben kendim ben lokanta işinde çalıştım. İlk önce garsonluk, komilik, sonra aşçılık. Bir mesleğim de dönerciyim ben. O işle de uğraştık. Zamanla sonra köyden kopamadık. Gene köye döndük.
Belli bir seneden sonra üç beş sene git gel, ondan sonra askere gittik. Askerden geldikten sonra tekrar köyden kopamadık. Hayatımız köyde devam ediyor. Bu şekilde çalışıyoruz. Çiftçilikle de uğraşıyoruz aynı zamanda, hayvancılıkla. Böyle şimdi bu, bugüne kadar böyle geçti. Köyden neden kopamadık? Ee, çok can alıcı bir soru. Ee, kopamıyoruz. İşte toprağımız, memleketimiz burası. Hani derler ya toprak ana, kopamıyoruz. Yani demek ki bu artık lafla da anlatılmaz bir şekilde insan doğduğu yeri, büyüdüğü yeri. E hani uzakta bir köy var, o bizim köyümüz dediğimiz köyden ayrılamıyoruz. Yani nereye gitsek, Avrupa'ya giden insanlarımız da var. Elinde sonunda köye geliyorlar. E, belli bir birikintisi olan da, işte fabrikası olan da, bizim gibi sıradan bir köylü olan da elinde sonunda köye geliyor. Bir şekilde hayatını köyde sürdürmeye devam ediyor. Demek ki mutlu sonu burada e, buluyor ve sonlandırmak istiyor. Gurbetçiler insanlarımıza söylemek istediğimiz e, her zaman için güzel anılara dönmelerini istiyoruz. Güzellikler içinde. Bu köye gelecekler, e, geleceklerini biliyorum. Geldiklerinde arkada bıraktıkları güzel anılarla, güzel yapılarla dönüyorlar da görüyoruz. İnsanlarımız çok şükür iyi. Yani böyle kötü bir mazisi olan yoktur hemen hemen. İyi şeyler temenni ediyoruz hepimiz. Güzel şeylerle dönmelerini istiyoruz. Yani her şey maddi değildir. Manevi, maneviyat çok önemli. O yüzden insan bile dönüp arkaya baktığı zaman işte nereden geldin, nereye gittin, en sonunda buraya geliyorsun tekrar. Güzellikler içinde gelmelerini bekliyoruz ya da e, inşallah daha güzel bir sonuçtan burada olmalarını istiyoruz.
Edip Aytek ben, aynı zamanda araştırmacı ve yazarım. Şu anda köyde ikamet etmiyorum ama köye gidip geliyoruz. Gaziantep'te kalıyoruz. Köyümüzü seviyoruz tabii. Köye bağlantımızı koparamadık. Şöyle bir özelliği var bu köyün. Nedense hiç bağlantısını kopan bir aileyi görmedik. Dolayısıyla sebebi sorarsanız sebebi köyün birliği ve beraberliğinden kaynaklı olabilir. Aynı zamanda yabancı yok. Herkes kendi akrabası, kendi içindeki kız alıp vermelerle beraber tamamıyla bir aile bağdaşı kurdukları için dolayısıyla köyle bağlantısı koparamadı. Ee, işte biz de bu vesileyle buraya geldik. Hem ziyaret bakımından. Siz de burada gördük, memnuniyet duyduk. Tekrar hoş geldiniz.
Şimdi aslında bu köyün birlik ve beraberliği çok e, farklı bir olaydır. Dolayısıyla e, özüntü herkes çekiyor. Yani belki e, fakat bizim köyün böyle bir özelliği vardı. Çok da dağınık bir e, şeylere gitmemişler. Her bir şehre gitmişse bir ya da iki ev gitmişler. En ağırlığımız İstanbul, Kocaeli e, civar köyleridir. Dolayısıyla bizim İstanbul'da bu dernek var. E, bu derneğin yaptığı etkinliklerden dolayı böyle bir özenti fazla çekmiyorlar. Yurt dışı da Fransa ve e, Almanya başta olmak üzere e, bütün ağırlığımız oradadır. Orada da e, aynı zamanda etkinlikler ve şeyler, özellikle düğün ve cenazelerde mutlaka bir araya geliyorlar ve bu üzüntüyü orada dile getiriyorlar yani. Şimdi biz iki bin on bir yılında İstanbul Esenler Atış Alanı'nda merkezi olmak üzere dernek kurduk. Derneğin kurul amacı asıl köyle bağlantısı kopmamasıdır. Köyü e, yaşatması, köye yardım etmesidir. Biz sadece biz e, bir faaliyet derneği değiliz. Aynı zamanda biz proje derneğiyiz. Kısa vade, orta vade ve uzun vadelerde proje üretiyoruz. Biz ilk derneği kurarken bütün insanlarımızı bir kır e, piknikte bir araya getirdik. Bütün illerde, yurt dışındaki hepsini İstanbul'a davet ettik. Aynı zamanda köye gittik. Sonra dedik ki ya biz İstanbul'da bu insanları bir araya getirdik, köyde ne yapabiliriz? Bu dernek olarak geldik, köyde bütün çocukları sünnet ettik ve biz üstlendik bunu. E, yaklaşık altmış yedi çocuğu ve bunun bütün maliyetiyle beraber işte e, mevlüdüdür. Sonra da işte bazı e, işte bazı kardeşler geliyordu ya ben bir tane oğlum vardır ya ben belki öleceğim, ben bunun e, düğünü görmeyeceğim ama ben bir düğün de görmek istiyorum ve dolayısıyla biz bir şenlik de yaptık. Ve dolayısıyla belki köye daha önce kopuk olan yirmi senedir, belki on beş senedir köye gelmeyenler köye gelmeye başladılar. Dolayısıyla burada kız alıp vermeye bir daha başladılar. O birliği ve daha sağladılar. Biz bir faaliyet derneğiz. Aynı zamanda biz eğitime çok önem veren bir derneğiz. Biz köy yaşatması ve kalkınması için bir ağaç kampanyası hazırladık. Geldik ilçe kaymakamımızı da biz çağırdık. Aynı zamanda biz Doğu Anadolu'yu yeşe, yeşerme amacında bir ilk projeyi biz yaptık. Sonra da Doğu Anadolu'nun en büyük camisini biz yaptık. Yani bu çok önemli bir şeydi. Aynı zamanda biz ve biz e, Hınıs'ta ilk taziye evini biz yaptık. Yani derneğin destekli olarak. Aynı zamanda köyle dernek arasındaki o ilişki ve e, şeyleri koparamadık. Yani İstanbul'daki olan cenazelere köyden gidiyorlar. Köyde olan cenazelere İstanbul'da en az daha aile başı çok geliyorlar. Çok e, altı yedi aile var zaten. En az daha her bir aileden bir tanesi gidiyor. E, birbirini sorma açısından, birbirini var olma açısından. E, biz kısa, orta ve uzun vadeli projeler ürettik. E, bu, dolayısıyla biz işte e, sen sadece dernek olarak e, istediği kadar çabala ama sen destek göremezsen sen bir şey yapamazsın. Dolayısıyla bu bakımda gerçekten ben Esenler Belediyesi'ni bu bakımda kutluyorum. Sayın Tevfik Göksu'yu bu bakımda en az da bölgenin insan, e, durumunu çok iyi biliyor ve e, bu projede muhtemelen bu kapsamında geliyordur.
Bu anlayışın ben önemsiyorum. Sayın Tevfik Bey'i kutluyorum. Olması gereken budur. Doğu'nun ve Batı'nın kaynaşması gerekiyor. Sonuçta İstanbul çok önemli bir şehirdir. Yani İstanbul bir Türkiye'dir. Yani Türkiye'nin kalbidir. Ee, yani Esenler Belediye Başkanı Sayın Tevfik Göksu'yu e, bu proje kapsamında çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, ve Tevfik Bey'i çok başarılı görüyoruz ve takip ediyoruz. Aynı zamanda bir hayranıyım, onu da söyleyeyim. İnşallah biz Tevfik Bey'i önümüzdeki e, seçimlerde parlamentonun üst kısımlarında, daha yüksek idareci kısımlarda görmek istiyoruz. Ve tekrar da Sayın Tevfik Bey'e ve ekibine e, ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için, bizi e, e, ekrana çıkarttığınız için e, tekrardan teşekkür ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz.
Ben Hasan Daşburun. kırk beş doğumluyum. bin dokuz yüz kırk beş doğumluyum. Burada olmuşum. Doğum tarihi aynı bu köyde. Burada aynı bu köyde yaşıyorum. Babam ismim Selim'dir. Annem ismim Muhbet'tir. Ee, valla bu köyde desem çiftçilik, yani pek değil ama çiftçilik ne uğraşıyorduk. Yani başka, burada bizim başka şeyimiz yoktu. Ekim falan, buğday, e, ne bileyim arpa, buna benzer bir şeyler ekirdik. Otları biçirdik. Eskiden biz e, öküz çifti vardı, onunla uğraşıyorduk. E, yirmi otuz senedir biz motorla iş yapıyoruz. Ha, ben gurbette de pek çekmemişim. Yalnız Almanya'ya gitmişim bir iki sene. Oraya gitmişim. Valla gurbette ben turist gitmiştim. Ee, üç ay orada Almanya'dan çalıştım. Ee, yani demir çıkarıyordu da fabrika işinden çalıştım. Austisen fabrikasıydı ismi. Austisen fabrikası. Bunları yaptım. Burada da e, burada geldim kaç sene sonra burada on beş sene muhtarlık yapmışım. Burhanköy'ün tarihini, gerçek tarihini ben bilmiyorum. Yalnız bizim ev, bize ait dedemizin, babamın, babamın dedesi Muş'tan gelmişler. Orada olay yapmışlar. Ee, bin dokuz yüz, e, yani eski tarihi şimdi öyle diyelim, yüz elli altı senedir bu köyden yaşıyoruz. Ama en sonunda da bizim ev gelmiş buraya.
Ondan bu yana ben bilmiyorum. Valla Mehmet Tevfik ben görmemişim. Selam söylüyorum. Allah razı olsun. Bizim çocuklar ondan razıdırlar. Ben kendim görmemişim.
Siz öncelikle hoş geldiniz. Ben Hınıs Burhanköy'ün halkından Mehmet Faruk Kuş. bin dokuz yüz elli doğumluyum. Valla köyde neler yaptık? İşte böyle bazı ziraat işleriyle uğraştık. Bazı hayvanları otardık. Bazı büyükleri dinledik. Öyle bazı toplantılarımız oldu. Onlarla uğraşıyoruz. Başka herhangi bir yapacak fabrikamız, <laughs> mesleğimiz yok. Şu anda yine bazı çiftçilikle, çiftçilikle uğraşıyoruz. Ben gurbetçi olarak çalışıp yani bir kazanmak için hiç gurbete gitmemişim fakat gezmişim. Ben şu anda iki üç tane çocuğum İstanbul'da oturuyor. Birisi mühendis, öbürü iş yerinde çalışıyor. Kışlık İstanbul'dayım, yazlık buradayım. Burhanköy çok güzel bir köy. Yani her aramızda herhangi bir husumet falan yok. Birlik beraberliğimiz çok güzel. Herkes birbirimize konuşuyoruz. Cami cemaatimiz var. İmamımız var. İşte bu şartlarla geçiniyoruz. Yani herhangi başka köylerle gibi ölüm, fesatlık, vurma, kırma şu anda bizim köy çok güzel, çok dürüst, çok güzel geçiniyoruz. Valla benim gençlerime nasihatım budur. Ben genç, gençleri her zaman için iyi ahlak, kültürlü, felsefeli, edebiyatlı olarak gençleri birbirine yakın olarak, birbirine örnek olarak nasihatım olur. Seviyorum da. Gençler ne kadar aydın olsa o kadar güzellik olur. Ne kadar bilinçli olsa o kadar iyilik olur. Ne kadar büyüğünü dinlerse o daha daha güzel olur. Fakat bakalım sonucumuz Allah sonucumuzu Allah hayırlı etsin. Bakalım nasıl olur, ne, nasıl geçiniyoruz, nasıl gidecek bilmiyorum. Gurbetlilere işlerinde başarılar, iş, işlerine, iş yerlerine başarılar diliyorum. Hepsine selam söylüyorum. Hepsine de Allah razı olsun. Biz o o gurbetçilerimiz çok güzeldir, komşudur. Her zaman gidip geliyoruz, birbirimizi de görüyoruz. Hepsine selam söylüyorum. O sizi yönlendiren belediye başkanına da selamlar, saygılar. Teşekkür ederim.
Alaaddin Uğur, ben bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. Babam ismi Rıza'dan, anam ismi Muhabbet'tir. Bu köyden yaşıyorum. Ee, bu köyü üç yüz dört yüz seneden beri kurulmuştur. Bu yetmiş bir yaşında hep burada geçti. Tarımla uğraşırdık, rehberlikle, başka hayvanlıkla. Başka bir şey yoktu yani, köyde ne varsa onunla uğraştık. Tarım işi arpa ekirdik, buğday ekirdik, mercimek ekirdik, nohut ekirdik, ulaf ekirdik. Bunları ekirdik yani. Eskiden zor idi, şimdi öküzle yapardık. Şimdi motordu. Tabii eskiden çok zor idi. Eskiden hiç boş kalmadık. Hep çiftçi, e, şey, şey ne? Öküzle yapıyorduk. O zor olurdu biraz. Tabii zor olurdu yani. <laughs> Var çocuğum. Beş tane oğlum var, iki tane kızım var. Şimdi İstanbul'dalar. Hep Esenler'deler. Şimdi e, tekstil işiyle uğraşırlar. Bir de merkezde mağazamız var. Gurbetçilere selam söyleyeyim. Başka ne söyleyeyim? Başkana çok çok selam söyleyeceğim. Hayırlı işler, iyi görevler dilerim.